yüz on iki acile gelen asılsız telefonlar bu yılda pes dedirtti. Van'da ölen ve cenazesi çuvalda taşınan bir buçuk yaşındaki Muharrem Taş'ın dramıyla yeniden gündeme gelen yüz on iki acil servise düşen gereksiz çağrılar rakamlara yansıdı.
Alo yüz on iki buyurun.
Sağlık Bakanlığı'nın verilerine göre iki bin on üç yılında Türkiye genelinde yüz on beş milyon dört yüz elli altı bin acil çağrısı yapıldı. Bu çağrıların sadece üç milyon dokuz yüz seksen bini gerçek çıktı, yüz on bir milyon dört yüz yetmiş beş bin çağrı gereksiz olarak kayıtlara geçti. Gereksiz çağrılarda yirmi iki milyon altı yüz altı bin beş yüz yetmiş yedi çağrıyla İstanbul zirvede. üç milyon dokuz yüz seksen bin dört yüz altmış dört çağrı ise gerçek olarak kayıtlara geçti ve ambulans çıkışı yapıldı. Oysa iki bin on bir yılında Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün bir Mart'ta onayladığı torba kanunla yüz on iki acil merkezine asılsız ve gereksiz ihbarda bulunanlar iki yüz elli bin lira para cezasına çarptırılma cezası getirilmişti.
Fabrikaların ne zaman açıldığını, kişilerin e, kotaların ne kadar olduğunu falan gibi garip sorularla karşılayabilmekteyiz burada.
İşte yüz on ikiye gelen garip ve acayip telefonlardan bazıları. Tüpüm bitti. Yemek yapacağım. Bana bir tüp söyler misiniz? Cep telefonumda kontürüm bitti. Arkadaşımı arayıp beni aramasını söyler misiniz? Köpeğin kovaladığı kedi ağaca çıktı. Köpekler ağacın altında bekliyor. Eve geç geldiğim için eşim evin kapısını açmıyor. Yardım edebilir misiniz acaba? Pikniğe gitsek hava güzel mi? Sıcak olur mu? Çocuğum okula gitmiyor. Onun gözünü korkutur musunuz? Arabama arı girdi, ne yapmalıyım? Komşum soba yakıyor, dumansa bana geliyor. Ne yapayım ben şimdi? Ramazan topu patladı mı acaba? Affedersiniz, elektrikler kesildi. Ne zaman gelecek?